Maalesef uyuşturucu illeti sadece gençlerimizin hayatını karartmıyor. Ailelerimizin de hayatını karartıyor ve geleceğimizi de karartıyor. Uyuşturucu illeti her geçen gün artıyor ve yaş olarak da daha da küçük yaşlara düşmektedir. Uyuşturucu kullanım yaşı daha da düşmektedir. Bu konuda şimdi uyuşturucu bağımlısı bir şahıs sadece kendisine zarar vermiyor. Sadece ailesine de zarar vermiyor. Uyuşturucu bağımlısı bir şahıs aslında tüm toplumu tehdit edecek bir durumdadır. Geçen günlerde biz Bingöl'de buna şahit olduk. Bingöl'de bir uyuşturucu bağımlısı rastgele sokağa dalarak 4 kişiyi bıçakladı ve öldürdü ve birkaç kişi de yaraladı. Daha birkaç gün önce yine Konya'da bir uyuşturucu bağımlısı hem annesini hem de kardeşini bıçaklayarak katletti. Ve bu örnekleri çoğaltabiliriz. Burada çoğaltmak da istemiyorum. Ve yürek yakan durumlardır. Bunlar memleketimiz için bir tehdit haline gelmişlerdir. Ve bunlara yönelik çözüm olarak bir zorunluluk getirilmesi, yani tedavi konusunda bir zorunluluk getirilmesi lazım. Bugün bir uyuşturucu bağımlısı eğer kendisi tedavi olmak istemezse bu uyuşturucu bağımlısı şu an tedavi edilmiyor. Bu konuda biz diyoruz ki bu uyuşturucu bağımlısının hem rehabilite edilmesi hem de tedavi edilmesi için onun isteğine bırakılmadan zorunlu bir tedavi şartı konulmalı. Bu konuda mevzuatta bir düzenleme yapılmalı. İnşallah biz de bu konuda hem soru önergesi hem kanun teklifi vereceğiz. Ve uyuşturucu bağımlıların hiç isteğine bırakılmadan bu şahısların tedavi olması gerekiyor. Tabii uyuşturucu ile ilgili diğer konulara girmiyorum. Her hafta bu salonda bu konuya değiniyoruz. Ve bu illetin bir an önce bu memleketten koparıp atılması lazım. Uyuşturucuyla mücadelede her şeyden önce sıkı denetim ve hukuki yaptırımlar, cezai müeyyideler artırılması gerekiyor. Bununla birlikte birkaç torbacıyla uğraşarak bu uyuşturucu illetinden kurtulamayız. Her şeyden önce uyuşturucu baronlarıyla, uyuşturucu dağıtıcılarıyla, uyuşturucu üreticileriyle etkin bir şekilde mücadele edilmeli ve bu uyuşturucu illetinden kurtulmak için toplum olarak, millet olarak topyekün, topyekün mücadele etmek zorundayız.